Merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşım Yiğit'le Bir Ormanda 99 Gece oynayacağız arkadaşlar. Eğlenceli olacağını düşünüyorum. Şimdi başlayalım. Onun sesi gelmem, chatten konuşacağız. Hadi başlayalım. İki kişilik yaptık. Evet arkadaşlar, arkadaşım Yiğit'le Ormanda 99 Gece oynayacağız. Hakkında pek bilmiyorum ama yani daha yeni öğrendim 99 Gece'yi. Yeni çıkanlardan bir oyun. Evet, başlıyoruz şimdi. Yiğit bir şey yazıyor. Arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen ben bir ateşi güçlendirmek için bir ağaçları keseceğim. Baltalarımız gittikçe güçleniyor arkadaşlar. Hop, kestik. Bunları çuvala doldur. 3 tane oldu. Baltayı al, kır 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 kır. Aldık. Tamam. Dur şunu bir koyayım. Bir tane daha var. Tamamdır. Devam ediyor. Lan silahı nereden buldu? Dur yazalım chatten. Silahı nereden buldun? Yazalım. Yazdık. Bakalım ne diyecek. Yeah. Kutudan bulmuş. Bakın şurada yazıyor. Aha, bir sandık daha var. Ben alacağım. Ben. Uhu. İşte aldım. Ehe, o da mızrak aldı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tekrardan diyorum, kanalıma like abone olmayı unutmayın. Hadi faça ya. Aha, şunları. Tamamdır, aldık bunları. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Yiğit'e biraz yardım etmeye çalışacağım.
Tamamdır artık. Yiğit beni tek bırakma, gece yaklaşıyor. Arkadaşlar burada canavarlar var. Korkacaksanız izlemeyin arkadaşlar. Yaşı küçük olan varsa izlememesini tavsiye ederim de o kadar korkunç değil arkadaşlar. Merak etmeyin, izleyebilirsiniz. Şimdi ben şunları bir pişireyim. Oh, iyice depoladık. Şuraya gidelim. Tamam. Şimdi bir sıkıntımız yok. Tabi canavarlar gelene kadar. Tamamdır. Ben de biraz ağaç keseceğim. Karanlık oldu. Oh kesildi. Şunu da keselim. Kes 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 kes. Kes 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 kes. Oh. Şunu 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 şunu. Bunları şuraya koyalım. Evet, 3. seviyedeyiz ilerleme olarak. Burası da neresi? Aha, sandık buldum. Ve evet, sabah oldu arkadaşlar. İyi çuval aldım. Oo, artık 15 tane oluyor. Ben bir şunu keseyim de fener almaya gideceğim. Şunu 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 aldık. Bilgi. Kürt ticari bugün geldi. Tamam. Gelsin. Şundaydı galiba ya fenerler. Bir feneri alayım da devam edeceğim Yiğit'e yardım etmeye. Evet. Aha, fenerler burada. Şundan bir tane alayım.
Ya bir tanesini de çuvala alsam mı ya? Alınmıyor ki, neyse. Neyse, neyse, neyse. Devam edelim. Bu arada böyle arkadaşlar. Geceleri kullanıyoruz. Pili var onun. Pil bulursak iyi. Para yığını. Eski radyo bir işime yaramaz. Kır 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 kır. Bana yazıyor. F. Baran da gelecek. Tamam. Arkadaşlar o bizim yine ekibimizden birisi. Evet, çıktık şu anda, bekliyoruz. Katıl diyelim. Tamamdır. Baran nerede? Baran ve Yiğit'le oynayacağız arkadaşlar. Baran'ı göremiyorum. Bir dakika. Ben kapıyı kapattım. Evet, devam ediyoruz. Bu 40. Ya neredeler aga bunlar? Bir çıkalım. Tam Yiğit PS 0. Bu oyun gerçekten. Aha buradalar. Dur yazalım. Baran videodayım. Evet arkadaşlar, selamlar diyor. Buğra da geldi. Bayağı kalabalık olduk. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Tamam hadi giriyoruz.
Evet arkadaşlar, ekibimiz böyle, bence güzel yani. Bak Pro Buğra'nın ismi Buğra, tezgahlan bu Baran, Yiğit BS0 Yiğit. Lan Buğra hile mi yapıyor? Ya hile mi açmış? Dur oğlum. Hile açmayın. Oğlum hileyi nasıl açmışlar? Nasıl başarmışlar? Ateş %100'e ulaştı. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Buğra'ya söyle yemek kassın. Ha, Buğra'ya yemek kassın. Gidelim. Birazcık yemek kasalım. Hoppala hoppala hoppala. Gel buraya. Plan ok. Olmayacak mı? 3 yapın çocuğu kurtarın. Tamam. Birinci çocuğu kurtarmaya gidiyoruz galiba. Dur ben Yiğit'le takılayım biraz. Yiğit'e yardım edeyim. Beraber şey keselim. Eski çuval aldık. Tamamdır. Kesmeye devam edelim. Evet, bayağı iyi bir video oluyor bence. Keselim, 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 keselim. Şunu da keselim. Yeter artık, bir balta bulmamız gerek. Böyle olmuyor. Tamam, öbürlerini de şey yapalım.
Tamam. Yiğit zanaat tezgahını yükseltti arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar aslında bir kişi daha var bizim ekipten. O da Sinan arkadaşlar. Bunu da şöyle yapalım. Aga nereye gittiniz ya? Biraz yemek yiyelim. Neyse ben ateşte durayım. Hatta yazalım nereye gittiniz diye. Evet. Tam Yiğit geliyormuş. Çocuğu kurtarmaya gitmiş, Yiğit geliyor. Neyse biz de şey keselim. Aha Buğra'yı görüyorum. Buğra balık tuttu. Neyse evin içinde ne var? Bir şey yokmuş. Ben de biraz şey böyle sandık falan bulmaya çalışacağım. Şu çuval şunları alalım. Ateş %100'e ulaştı. Tamam. Güzel. Şunları alalım, yiyelim. Evet. Buralara da girmişler sanki bizimkiler. Bilgi geldi. Harita üzerinde işler level 1 ateş tamam. Yememiz gerek arkadaşlar. Aga inşallah güzel şeyler çıkar ya. Allah. Sandalyeyi niye alabiliyorum ben? Kapıyı açalım, ne var? Altın. Para yığını. Yakıt kabı yok, işime yaramaz. Lan öldü. Baran öldü. Tamamdır, bandaj buluruz.
Tamam, onda bandaj vermiş. Hemen ben canlandırmaya gidiyorum. Ona bakayım nerede. Aga bayağı da uzakta öldün ya. Tamam, canlandırdılar bizimkiler. Arkadaşlar yanında chat var, orada konuşuyoruz. Oradan okuyabilirsiniz. Tamam dur lan. Çık lan. Hıya hıya hıya. Vaça vaça. Tamam öldü. Ne diyor? Oğlum ne diyorsun? Ne diyorsun? Dur ben şunu ateşe koyayım da bu yemekleri. 5 tane yemeğimiz olsun. Tamamdır arkadaşlar, bu video bayağı uzun olacak galiba. Ve evet, gece yaklaşıyor. Burada da gündüz geceyi gösteren bir şey var galiba. Evet, 8 saniye, 7 saniye gece olacak. Aga şunlardan biraz yesem mi ya? Allah. 2 tane yedim. 50 tane. Ne oldu? Çıkmıyor işte. Eyvah, bir yerde ormanın derinliklerinde. Tavşan mı o? Tavşan mı? Geyik geliyor aynen. Geyik geliyor arkadaşlar. Geyik her an gelebilir. Evet geldi. Neyse. 50 saniye kaldı gündüz olmasına. Aga bu ilerliyor mu? Bir dakika. Bu dönüyor mu? Dönüyor mu dönmüyor mu anlamıyorum.
Tamam. Bunlardan bir şey yok. Da baltalarımı güçlendirmem gerek. Bir şeyler yapmam gerek. Yoksa bu gidişatta... Aga 99 gece geçireceğiz burada. Ve hala ikinci gündeyiz. Çok zor arkadaşlar bu oyun. Şimdi ben bunu buraya koyacağım ya. Sabah olsun da ben bir el feneri almaya gideceğim. Aynen bir gideyim. Evet, bu basketbol topunu ben atabiliyor muyum oraya? Ha? <laughs> Aa, burada sandık varmış. Görmedim. Çıkart. Daha iyi bir çuval. Tamam. İşime gelir daha iyi bir çuval. Şuradan ben hemen bir el feneri alayım. Bir de arkadaşlar iyi balta almam yani bulmam gerek. Şu, yukarı çıkınca bir de bakarız. Şuradan alalım. Hı. Bakalım buralarda bir yerlerde var mı böyle sandık? Sandıktan çıkıyor yani onlar da. Neden benim şansıma çıkmadı? Hiç bilmiyorum. Şu kömürü alayım ben. Şu para yığını da. Kırmızı sandık mı? Nerede? Nerede? Arkadaşlar nereye gittiler bunlar? Ne bu? Allah! Neyse arkadaşlar ben geri... Tamam. Günler artık 2 artacak. Aynen ikişer ikişer artacak. Aha orada birini gördüm. Yiğit'i gördüm. Yiğit'i gördüm orada. Buğra öldü ya.
Gece yaklaşıyor. Aga. Şu balta... Aga baltam güçsüz diye alacağım ya. İşte burada çocuk. Bir sürü kurt verdi. Bir şey alamadım. Tamam, alamamış. Acıktım. Tamam, demirler haricinde silah 33 mermi var. Aga biraz şuradan yemek toplayalım. Aha, o ne? Hey! Eyvah, kaç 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 kaç. Eyvah. Arkadaşlar geyiği ölüyordum az kalsın. Ha, bu gece saldırı olacak arkadaşlar. Büyük ihtimal. Ya arkadaşım biraz sandık ya. Biraz sandık çıksın be.
Ne çıktı ya, git be. Hacı burası ne böyle ya? Seviye 1 diyor. Allah, hayır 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 hayır. Ya. Hala. Aha sandık çıktı. Lütfen. Lütfen balta. Lütfen. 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 Balta. Bu ne oğlum? Ha, deri gövde. Giyelim. Neyse o da iyi ama balta olsaydı daha iyi. Ya bu nasıl buraya geldi? Kaç aga, kaç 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 kaç. Bakalım. Eyvah. Fairy. Benim şarjım bitti. Oo, bana... Neyse arkadaşlar, bu video bu kadarlık olsun. Başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.